Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Windows bilgisayarınızı nasıl programsız, ekstra, flash bellek veya başka bir şey gerektirmeden sadece Windows'tan tamamen nasıl sıfırlayabileceğinizi göstereceğim.
I'm the bad guy. I'm the
Bilgisayarcılar bunu pahalı da fiyatlarda yapmaya çalışıyorlar. Ben size burada ücretsiz bir şekilde hızlıca göstereceğim.
Bir saniyenizi alacağım. Kanalıma düzenli olarak video yüklüyorum. Hazırladığım videolara emek veriyorum. Emeğimin karşılığı için bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum bırakırsanız sevinirim. İyi seyirler.
Video sonuna kadar izledikten sonra bilgisayarınızı kolay bir şekilde formatlamış, sıfırlamış olacaksınız. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorumlarda istediğiniz şeyi yazmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Format işlemimize başlayalım. Ben şimdi kendi bilgisayarımdan yapmayacağım çünkü çok dosya var. Hepsi bana lazım olduğu için sanal bilgisayar kurdum. Sanal bilgisayardan size kurulumu göstereceğim. Format işlemini göstereceğim. Şimdi Windows simgemize sağ tıklıyoruz veya sol tıklıyoruz. Sağ tıklamamız gerekiyor, pardon. Sağ tıklıyoruz. Buradan ayarlara var. Ayarlara giriyoruz. Buradan ayarlarımız açıldı. Buradan en aşağıya geliyoruz. Güncelleştirme ve güvenlik diye bir bölüm var. Buraya girelim. Buradan bir sürü seçenek geldi gördüğünüz gibi. Buradan kurtarma seçeneğini seçiyoruz. Burada iki adet seçenek var. Bu bilgisayarı sıfırla ve gelişmiş başlangıç diye var. Bu USB sürücüsüyle Windows'u kuruyorsunuz, sıfırlıyorsunuz. Bu şimdi hiçbir şey gerektirmeden bilgisayarımızı sıfırlayacağız. Buradan başlayın diyoruz. Burada iki adet seçenek daha var. Dosyalarımı sakla diyor. Uygulama ve ayarları kaldırır. Kişisel dosyalarınızı saklar diyor. Diğer seçenekte her şeyi bilgisayarınızda ne var ne yok kaldırıyor. Windows'u sıfırdan kuruyor. Ben şimdi bunu yapacağım. Yani format işlemi budur. Buna tıklayalım. Burada bu işlem uzun sürmeyecek diyor. Windows'u bu cihazdan yeniden yükle diyeceğiz. Bulut indirmeyi seçmeyin. Bunu seçin. Daha sonra buradan sonraki diyoruz. Hazırlanıyor diyor. Evet, artık bu bilgisayar sıfırlanmaya hazır dedi. Buradan sıfırlaya bastıktan sonra sıfırlanma işlemine başlayacak. Hemen bir basalım. Gördüğünüz gibi hazırlanıyor diyor. Bu %100 olunca sıfırlanma işlemine geçecek. Bu arada hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda bir sürü işinize yarayacak video bulunmakta. Diğer videolarımı da göz atabilirsiniz. %6, %7 hızlıca dolmaya başladı. Buraları ben büyük ihtimal hızlandırırım size.
Evet arkadaşlar, %100 olduktan sonra yeniden başlatıp böyle bir ekrana atacak sizi. Bu bilgisayar sıfırlanıyor diye yazı gelecek. Yüzde işareti var. %100 olduktan sonra Windows'u tekrar kurulum yapacak. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sıfırlanma işlemi bitti. Şu anda Windows yükleniyor. Birkaç kez yeniden başlatacak. Ondan sonra Windows'u kurulum işlemine geçeceğiz. 25 dakikadır Windows'u sıfırlıyor. Sizin eğer bilgisayarınızda dosya falan vesaire varsa yarım saat falan sürer yani sıfırlama işlemi. Windows yükleme işlemi hızlı sürecek diye tahmin ediyorum. Zaten 25 oldu bile. Hızlı hızlı yüklensin, nasıl kurulum yapıldığını göstereyim. Ondan sonra kapanışa geçeriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Windows'umuz indi. Şu anda Windows'un kurulum ekranını açtı. Buradan dilimizi Türkçe olarak seçip evet diyoruz. Doğru mu diye sordu, daha doğrusu seçmedik biz. Otomatikman Türkçeyi seçti zaten. Eğer Türkçe seçildiyse oradan siz Türkçeyi seçin. Bir dakika bekleyin diyor. Şimdi sıradaki işleme geçeceğiz. Yani gerçekten şu an bir saattir bunu bekliyorum. Bir saat sürdü videonun çekilmesi. Render'ı, editi bir saat daha sürer. 2 saat sürecek. Bunun için bir saniyenizi ayırıp beğen tuşuna basıp o kadar. Teşekkür ederim. <laughs> Beğen tuşuna basarsanız çok güzel olur. Türkçe Q klavyeyi seçiyoruz. Evet dedik. Bunu atla diyoruz. Bir dakika bekleyin diyor. Evet, burada sizden sözleşme kabul etmenizi istiyor. Bunu kabul edin. Evet, burada da bir dakika bekleyin diyor. Evet, burada size bilgisayarın nasıl şekilde, hangi şekilde kullanacağınızı soruyor. Kişisel kullanma yönelik ayarlama diyoruz. Bunu seçip ileri diyoruz. Tekrardan bir dakika bekleyin diyor. Daha sonra burada hesabınızı istiyor ama buradan çevrim dışı hesap diyerek hesap girmeden devam edebiliyorsunuz. Çevrim dışı hesap girmenizi tavsiye ediyorum çünkü ekstra şifre ayarlamanız falan cart curt uzun iş yani. E-posta hesapsız daha iyi oluyor Windows kullanmak. Şimdi birazcık daha bekliyoruz. Burada hesabınızı falan oturum açın diyor. Ben buradan sınırlı deneyim diyeceğiz. Sınırlı deneyim diyeceğiz, pardon. Yine bir dakika bekleyin diyor. Buradan bilgisayarı kimi kullanacağını soruyor. İsminizi girin diyor. Ben buraya riwe yazacağım. Evet, riwe yazdık. Şimdi ileri diyoruz.
Parola diyor. Parola gireceksiniz, girebilirsiniz ama boş bırakırsanız daha iyi olur. İsterseniz de parola girebilirsiniz. Parola girmeden ileri derseniz parola olmayacak. Şifresiz bilgisayarınız açılacak. Burada bilgisayarınız için gizlilik ayarlarını sunuyor. Ben bunların hepsini devre dışı kullanıyorum. Sizin de böyle kullanmanızı tavsiye ederim. Daha hızlı olur bilgisayarınız. Hepsini bu şekilde devre dışı bırakın. Hiçbir şeye de yaramıyorlar zaten. Emin olabilirsiniz. Evet, kurulum işlemlerini bitirdik. Şu anda bilgisayarı hazır hale getiriyor. Bu işlem bir 5-10 dakika sürüyor. Buraları da hızlandıracağım. Ondan sonra bilgisayarımız açılacak. Burada yapmamız gereken başka bir şey yok. Ondan sonra otomatikman Windows ekranı ana sayfası gelecek. Buraları da bir hızlandıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Windows'umuz sıfırlandı. Bilgisayarımız sıfırlandı. Buradan evet diyelim. Ağlara izin verelim. Her şeyimiz sıfırlandı. Bir videonun başında burada bir klasör vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. O da sıfırlandı. Şu an Windows'umuz taptaze sıfır bir şekilde kuruldu. Microsoft Edge'den Chrome'umuzu, istediğimiz şeyleri indirebiliriz, tarayıcımızı. Bu şekildeydi Windows kurulumu, Windows sıfırlaması, format atması bu kadar basit. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip yorumlarda düşüncelerinizi belirtip o kadar yani Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am. I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man, I think therefore I am.